Olay öğlen saatlerinde Akçakoca ilçesi Çuhallı Çarşısı plajında meydana geldi. Doğu illerinden Akçakoca ilçesine fındık toplamak için gelen Fatih K, Karadeniz'in aşırı dalgalı olmasına rağmen denize girerek serinlemek istedi. Bir anda çeken akıntıya kapılan Fatih K'nin çırpınışlarını gören vatandaşlar denize girerek boğulma tehlikesi yaşayan şahsı denizden çıkardılar. 112 acil sağlık ekiplerine haber verilmesiyle olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalenin ardından şahsı Akçakoca Devlet Hastanesi acil servisine kaldırdılar. Boğulma tehlikesi geçiren Fatih K'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.